Arkadaşlar Tammat matematik dersine hoş geldiniz. Bugün belirli integralin özelliklerini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir integralimizde A'dan B'ye bir integral düşünelim. K çarpı fx ise ben bu katsayıyı dışarıya yazıp bu şekilde işlem yapabiliyorum arkadaşlar. Ya da iki tane fonksiyonun toplamının integrali alınıyorsa belirli integral şeklinde bu şekilde parça parça yazarak da alabiliyorum. Eğer arkadaşlar belirli integralde sınırlar aynı ise sonucu direkt 0 yazabiliyoruz. Ve arkadaşlar sınırlar yer değiştirdiğinde, yani A'dan B'ye iken B'den A'ya oldu ise arkadaşlar birbirinin ters işaretlisi çıkacaktır cevap. Şimdi bir örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Bize integralin değeri soruluyor. Arkadaşlar bunu parça parça işleyebiliriz. Yani inceleyebiliriz. Ne yapacağız? Öncelikle 4x'i bulacağız. 4x nedir arkadaşlar? İntegrali 2x karedir. Sınırlarımız eksi 2'den 1'e. Artı eksi 1'in integrali nedir arkadaşlar? Eksi x'tir. Yine sınırlarımız nedir? Eksi 2'den 1'edir. Şimdi arkadaşlar 1 verdiğimizde ne gelecek? 2 gelecek. Eksi, eksi 2 verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? 8 gelecek. Artı 1 verdiğimizde ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Eksi 2 verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? Artı 2 gelecek. Bunun cevabı toplam olacak. Eksi 6. Buradan da ne gelir arkadaşlar? Eksi 3 gelir. Cevabımız eksi 9 olur. Buradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer örneğimize baktığımızda ise 3'ten 5'e sonucumuz neymiş? A'ymış. Bizden bu ifadenin A cinsinden eşit isteniyor. Öncelikle bu 3'ü dışarı atalım arkadaşlar. 3, 5'ten 3'e fx. Arkadaşlar bir önceki hamlemizde, yani hamle 1'de ne demiştik? Eğer 3'ten 5'e ise sınırlar yer değiştirdiyse sonuç A ise ne olur arkadaşlar? Eksi A olur. Yani cevabımız eksi 3A olacaktır. Şimdi bir de sen dene kısmına geçiyoruz. İntegralini alalım arkadaşlar. Ne gelir integral? X küp gelir. Eksi 1'den 2'ye gidecek. 2'yi verdik arkadaşlar. 2'nin küpü nedir? 8. Eksi eksi 1 veriyorum. Eksi 1 geliyor. Buradan da cevap 9 olur. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. İntegralini alıyorum. Ne gelir? X kare eksi x gelir. Sınırlarımız ne? 0'dan 1'e. Önce 1'i veriyoruz arkadaşlar. 1 eksi 1. Eksi sonra 0 veriyoruz. 0 eksi 0. Buradan da sonuç ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek. Üçüncü soruya baktığımızda da arkadaşlar ne yapacağız? İntegral alacağız. 3x karenin integrali nedir? X küp. Eksi a'nın integrali ax'tir arkadaşlar. 1'den eksi 1'edir. Verelim arkadaşlar 1'i. Ne gelir? 1 eksi a gelir. Eksi eksi 1 verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 gelecek buradan. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? Artı a gelecek.
Şimdi eksiyi içeri dağıtarak toplama yaptığımızda arkadaşlar 2 eksi 2a gelir. Bunun sonucu neymiş? 10'muş. Buradan 2 eşitliğin diğer tarafına atarsak eksi 2a eşittir 8 gelir. Buradan a'nın sonucunu eksi 4 olarak rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. Sınırlarımız 1'den eksi 1 arkadaşlar. Ne yapacağız? Buranın integralini alacağız. Alalım arkadaşlar integralini. X küpün integrali nedir? X üzeri 4 bölü 4 eksi. Buranın integrali nedir? X kare bölü 2'dir. Sonuçlar ne? 1'den eksi 1 arkadaşlar. 1 verdiğimizde ne gelecek? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 eksi eksi 1 verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? Yine 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 gelecek. Buradan da sonuç ne gelir arkadaşlar? 0 gelir. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada integralin alınması zor bir fonksiyon var. Ama arkadaşlar dikkat edersiniz ki sınırlarımız eşit. Yani 5'e 5. O zaman cevabımız direkt 0'dır. Son sorumuza bakıyoruz. Eksi 2'den 3'e fx dx neymiş arkadaşlar? 7'ymiş. Bu kısmı düzenlersek eğer rahatlıkla bulabiliriz o zaman. 3'ü dışarı aldık. 3'ten eksi 2'ye fx. Sınırların yeri değişmiş arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? İşareti değiştireceğiz. Eksi 7 olacak. Eksi 7 ile 3'ü çarparsak eksi 21 olarak buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruları tammat integral fasikülümüzden çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz. Kitapları temin etmediysek kitapları temin etmek için arkadaşlar tammatyayıncılık.com adresinden kitap satış noktalarımızı bulabilirsiniz. Tammat YouTube kanalımıza da üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bütün video kayıtlarımızı oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.